Oğlum!
Dışarıda yorulduğun yetmiyor gibi, bir de evde mi çamaşır be ana?
Ben yorulmuyorum ki oğlum, zevkle yapıyorum. Geliş okuldan mı?
Yengemlere uğradım, oradan geliyor.
Aa, iyi etmişsin, kadıncağız ne kadar sevinmiştir. Seni oğlu gibi sever.
Babam çok mu içerdi ana?
Amcan mı söyledi? Akşamdan akşama iki kadeh.
Ha. Ölümünden on yedi sene sonra arkasından konuşmak amcama yakışmıyor.
Babana kendisiyle ticarete atılmayıp memuriyeti seçtiği için kızar. Ardından hala atıp tutar.
Bana da aynı şeyi söylüyor. Ticarete atılsaymışım, sen şimdi el kapılarında çalışmazmışsın.
Halt etmiş. Daha elim ayağım tutuyor. Çalışmaya kudretim var. Çalışacağım. Sen de okuyacaksın, doktor olacaksın. İhtiyar yorgun bir kadın olduğum zaman sen bana bakacaksın, tedavi edeceksin.
<laughs> Anam.
Hadi şimdi odana istirahat et. Sonra derslerine çalış. Olur mu yavrum?
Olur ana.
Kız Zeynep! Pencereye bak.
Onu tekrar görebilmek için gece yarılarına kadar pencere arkalarında bekleyişimi dün gibi hatırlıyorum.
Sizin karşı evin üst katına bir fıstık taşınmış ha.
Haberim yok.
Ulan senin de hiçbir şeyden haberin yok be. Biraz kafanı kitaplardan kaldır da etrafına bak. Analar ne kuzular doğuruyor. Mahallenin bütün delikanlıları kızdan söz ediyor. Bir içim su hem de pasörmüş. Edirne kapıdan gelmişler. Anası fabrikada işçiymiş. Kız bütün gün evde yalnız anladın mı?
Farkında değilim.
Biraz farkında olsan fena olmaz. Mahalledekilerden biri şimdiye kadar ayarlamadıysa tabii. Ey Rıza Spor, Toto'dan ne haber lan? Bu hafta garanti on üçü var abi. Ulan Fener'e bank oyna ha. Bak lan ben vereceğim ulan parasını. Tamam bakayım seni.
Arkadaşlar, size tüberkülozlu bir hastanın akciğer filmini gösteriyorum. Burada bir kavite görüyorsunuz. Halk dilinde buna akciğerde yara denir. Hastanın tek şikayeti öksürüktür. Sizlere ısrarla her öksüren hastada bir akciğer filmi çektirmenizi tavsiye ederim. Çünkü verem memleketimizde çok önemli bir sorundur. Bu zamanımızın en tehlikeli hastalıklarından biri. Bugünlük bu kadar çocuklar. Hoşça kalın.
Mehmet. Mehmet. Mehmet!
Ha, e, şey, e, valla şey, e, hocanın anlattıklarını düşünüyordum da.
Bu ne dalgınlık böyle? Bu pek hocanın anlattıklarını düşünmeye benzemiyor.
Sence ne olabilir?
Bilmem. Bunun cevabını ancak sen verebilirsin.